Herkese dostlarım, bugün yepyeni bir videodan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün ikincisi çekeceğim ya, part 2 diye nitelendirelim. Köy yolunun bu sefer Ducato ile çekeceğiz. Yani Man'ı Ducato ile çekeceğiz. Bakalım neler olacak bilmiyorum. Bu yollar çok kötü, tamam mı? Bak bu yollar çok zor. Transit'i çamurlu yolda yapmıştık. Ducato'muzda bu yolda yapalım. Şöyle hafiften çekelim. Kapağı önce biraz açık gidelim. Sonra gerekirse kapağı kapatırız, yan kapakları. Aracımız böyle baktım düşmeye yakın olursa hemen indiririz. Yeni kamerayım nasıl arkadaşlar? Geçen gün transit videosunda sormuşum da pek kişi yorum yapmadı. Hemen sağ üstte aldım kamerayı. Hani şey hız göstergesi falan da gözüksün diye. Beğenirseniz artık orada kalır. Beğenmezseniz geri yerini değiştiririz. Siz bilirsiniz. Bu aracımızın neyi var? Transit hafiften hasar almıştı. Bu arabanın da şu arkasında hafiften bir vuru var. Motoru çalışmıyor. Biraz taşıyalım dedik ve götürelim. Buradan çıkar mı acaba ya? Bak buradan çoğu araba çıkmıyor mu acaba? Man kamyonumuzu burada ilk defa deniyorum. Neler olacak bakalım. Hafriyat falan taşıyacağım ben bu kamyonla ya. Çok güzel planlarım var. Of of of. Lan Ducato'ya bak nasıl sallanıyor. Oha, kamyona bak. Lan buradan bak. Ne çıkıp transit çıkamamıştı buradan. Kamyon arkada Ducato varken çıkıyor. Vay arkadaş. İçeriye gel. Keşke şunu şurada şöyle tutabilme olsa. Neyse kapatalım da tekerlekler gözüksün. Ve tekerlerimizden biri patlakmış arkadaşlar. Şu an fark ettim bak. Teker patlak gidiyoruz. Neyse olsun. Bir teker de patlak olsun. İş iş. Kapağı kapattığımız yol yoksa Ducato buradan düşerdi. Ducato taşımacılık. Orta Doğu ve Balkanların en iyi nakliye şirketiyiz. Şu sağdan geçersek büyük ihtimal yolda kalırız. Orası çok dar. O yüzden geniş alacağım. Alt yoldan giderim. Daha garanti olsun işimiz. Yalnız araba çok yatıyor. Umarım hasar almadan gideriz. Zorlanacak gibi. Aha. Patiye kaldı araba. Zorlanacağız bu sefer. Geçen gün fazla zorlanmadık transitte. Çünkü o yollar biraz daha kolay buna nazar. Bu biraz daha zor bence. Çünkü toprak kayıyor. Çamura bir nebze çıkıyordu da zorlanmaya başladı. Vallahi beklemiyordum. İstop etti. Şimdi biraz daha hızlı gideceğim. Yavaş, fazla hızlı değil. Yavaş yavaş. Lan yavaş lan diyoruz. Gaza basmaya gelmiyor. Hızlanalım.
Hadi. Hadi. Oğlum devriliyordum lan. Oyuna öyle odaklandım ki konuşamadım. Devriliyordum. Lan yavaş. Yollar gerçekten zor. Araç dönmüyor. Bak full döndürdüm direksiyonu. Ama araç dönmüyor. İç ekrandan sürsem mi? Yol gözükmüyor. İçten sürmek isterdim ama yol gözükmüyor. Buradan devam edelim. Saat çok farklı ya. Bak bak egzoz da sallanıyor. Kaliteli mod ya. Çok kaliteli bir mod. Pati ata ata döndüm. <laughs> Komple pati attı arabaya. Bundan önce düz gideceğim, sonra dönüp geleceğim. Hep sağdan gidiyorduk. Şeyde hangi? Kango'da öyle yapmıştık. O yol daha çok beğenilmiş. Tersten gitmek. Onu da burada da gene aynısını yapalım. Beğenilen yolları yapıyoruz zaten. Biliyorsunuz. Araç taşımacılık bizden sorulur aga. Yavaş inelim. ABS şu an kilitledi kendini. Vites 2 aldım. Yavaş yavaş dönelim. Bir tekerimiz yok bu arada. Onu da söyleyeyim. Lan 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 lan. Durmuyor. Nöbetti. Bakalım. Buradan nasıl geçeceğiz diyecektim. Hadi. Lan çok kaliteli bir arabasın sen ya. Oğlum ETS'de bu kadar güzel değil la bu araba. Tır yani. Mod olsun şey olsun. BeamNG'de daha güzel yapmışlar ETS'ye göre. Bizde kamyon oyunu. Bu da kamyon oyunu değil ama bunda daha güzel fizikler var. Bir tek şu istop etmesi biraz sinir bozucu. Onda da yapacak bir şey yok. Gücü yetmiyor. Buraya da çıkmazsın be. Sen ciddi olamazsın. Buraya çıkma yani. Heh, buraya çıkma yani. Bu kadar da değil yani. Ama ben sana burada biraz destek atacağım aga. Sen de yani kamyon olduğunu unutmamak lazım.
Bak kaya kaya gidiyor şu anda. Dur. Şu saat dilimini biraz değiştireceğim. Böyle yapsak nasıl olur? Bir yandan baktığımızda vay arkadaş gene aynısı. Kayıyor. Oğlum kaza yapacağız, uçacağız aşağı. Yalnız arabanın dengesi çok iyi lan. Araba nasıl yattı hala gidiyor. Üstüne kaç tonluk bir araba var. BeamNG. Dönmüyor lan. Bayağı zorlandım. Yavaşça gitmeye devam edelim. Şu teker patladı ya. Bir teker havada kalıyor şu anda. Tutumu biraz zorlaştırıyor yolu. Neyse yapacak bir şey yok. İş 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 iş. İyi Ducato düşmüyor diyeceğim de. İkide bir neden stop ediyorsun sen aga? Araba çok stop ediyor. Motordan hasar almış. Alttan vurduk mu acaba motoru hiç? Lan geçerse çok iyi olacak dedim de geçti lan. Bana mısın demeden gidiyor be. Bak burada kalmaman lazım. Burası çok tehlikeli. Tamam burada ben biraz destek vereyim sana. Oğlum kamera etmedi lan. Burada destek vereceğim dedim de. Kamera etmedi. Yetersiz kaldı. <laughs> Aşağı gitme. Vallahi gitme, bak buradan çıkamayız sonra. Gel. Ben sana destek vereceğim, sen de çıkacaksın. Böyle böyle çıkaracağım seni. Mecbur arkadaşlar, buradan çıkmaz yoksa. Ya yolun devamını da görmek istiyorum bu arabayla. Öbür türlü devamına gidemem. Bundan şöyle hafiften bir destek. Ya çok hafif bir destek dedim ya. Çok bir şey demedim. Of, Ducato da gitti. Ducato ile gidemedik. Güzel bakayım. Bak geri üstüne oturdu. Nasıl kalite. Şimdi o aynı yola nasıl bağlanacağız?
Şu aşağıdaki yoldan gitmeye devam edelim. <laughs> Ducato asıl şimdi hasar aldı. Kaliteli hasarı şimdi aldı. Bak çöplük. Pres'te bu kadar hasar almadı lan bu araba. Ne hale aldı lan araba? Araba gitti galiba. Bu tamamen bozuldu. Bir şeyler oldu ama. Anlamadım daha. Ha şu teker takılıyormuş. <laughs> Araba ne hale almış be. Direksiyon bile yamulmuş. Devam edelim gidelim. Lan çok da hızlı gitmek istemiyorum. Duramam yoksa. En büyük hasarı böyle aldım. Önümü görmüyorum. Nereden gidiyorum hiçbir fikrim yok. Vay arkadaş araba ne hale aldı be. Lan ne yapıyorum lan ben? <laughs> Resmen gidemiyorum yolda. Vay arkadaş. Ve devam edelim. Düşün nasıl zıplıyor. <laughs> Hafriyat falan taşıyacağım bununla ya. Aklımda hafriyat falan yapmak istiyorum böyle. Buralarda falan böyle hafriyat gezmek ya da İtalya map'inde hafriyat kamyonuyla güzel şeyler olabilir bence. Ne dersiniz, yapalım mı? Yap derseniz yapacağım aga. En kısa zamanda yapacağım. Yap deyin, yazın yorumlara. Yaparsan olur derseniz yapacağım. Lan. Aha. Diferansiyel açmamız gerekti. Ya ben çok amatörüm ya da araba gerçekten istop etmek için yer arıyor. Stop pardon. Stop değil stop. Yapmayacağım, geri stop'a etmeyeceğim. Bu yüzden hadi bakalım. Ufak ufak pati atarak dönüyorum. Dur yavaş. Yalnız Ducato'nun tipi baksana. Ducato'nun tipi değişti komple. Dön lan dön. Şu an acayip zorlanıyor araba.
Hayda. Çok fazla istop etmeye başladı. Motor hasar aldı kesin ya. Oyunda öyle şeyler var arkadaşlar. Araba motor aldığı, hasar aldığında gitmiyor. Yani böyle şu anki olduğu gibi bozula bozula gidiyor. Şurada bir bayır var. Oradan aşağı inmek için şu anda sırf cebelleşiyorum. Yoksa şimdiye kadar bitirdim videoyu. Orayı görmek istiyorum. Bu araçla. Çok hızlı gitme lan. Motorun bozuluyor sonra. Peki 6'ya alacağım diye R'yi almam. Motor iyi ki patlamadı. Motor burada patlarsa hiçbir şey de yapamam yani. Şöyle dönmem lazım. Dön lan dön. Oo ne güzel pat diye vura vura döndü be. Kalite. Heh, şöyle gidelim. Ya burada kalma ya. Vay arkadaş ya. Kaldık gene ya. Bu bölüm çok yolda kaldık ya. Vallahi hiç bize yakışan olmadı. Transit Ducato sana ne oldu? Ducato sevkiyatı yarıda kaldı. Egzoz bile yamulmuş. Daha ne olsun? Dur şimdi. Hadi. Bastır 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 bastır. Buradan çıkacağım aga. Öyle de böyle. Bak böyle. Ya öyle çıkamadık. Böyle çıkarız biz de. Yapacak bir şey var mı? Yok. Ne yapalım? Buraya çıkmak istiyoruz. Görmek istiyoruz o yolu. Böyle biraz indirelim de takla atmasın. Bakalım neredeyiz? Çıkmamışız hala da. Belki buradan tırmanır. Deneyelim. Ben iyice her geçen video beceriksizleşmeye başladım. Hadi. Burada bu kadar zorlarsam araba motoru patlayacak az sonra. Bu yüzden daha zorlamadan şöyle döneyim. El freni çekeyim. Hadi. Becerebilirsin. Lan bir türlü çıkamadık lan.
Aa. Çıktı. Biraz destek verdik ama çıktı. Devam et. Patiyi kesersen çıkamazsın. Oh, resmen 5 dakikada şurada uğraşıyoruz ya. Acaba Ducato düzeltmeye çalışsam mı? Düzeltebilir miyim ki? Şöyle çeksek falan. Ya da hiç uğraşmayayım. Ducato böyle yoluna devam etsin. Bundan sonraki hayatına böyle devam edeceğim Ducato da. Araba istop etmeye yer arıyor. Motorda kesin sıkıntı oldu. Yani yoksa böyle durmaz. İmkansız yani. Yavaş yavaş inelim. Of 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 of. Yavaş. Yavaşça inelim. Şu an fren yapa yapa gidiyorum. Diğer türlü şey alalım. Böyle gideceğiz. Bak daha demin çıktığımız yerin yan taraf. Orası çıktığımız yer. Buradan geri iniyoruz. Sırf şuradan da çıkmak için uğraşıyorum. Ve buradan inmek için alan araba nasıl kayıyor. Direksiyon markasını soranlar var. Direksiyon markası el yapımı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu direksiyon tamamen A'dan Z'ye el yapımı. Aha istop etti gelin. Böyle gidelim. Fena değil be. Ha? Benim hoşuma gitti yani şu an. Lan durmuyor. Bak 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 kayıyor. Deli gibi kayıyor. ABS de çalışmıyor artık. Farklı bir şey olmaya başladı. Devam et. Hadi hadi hadi. Vallahi gitti ha. Başarılı bir yolculuk yapıyoruz şu anda. Biraz takıldık. Fazla çektik bunu ama olsun, şu anda güzel gidiyor. Direksiyonla oynarken bir odaklanıyorum. Konuşmayı unutuyorum. Bunda şuradan çıkamayacak. Hemen şu sağ çaprazdan geçelim. Gidelim. Böyle yavaştan. Lan sola dönsek. El freni çeksek.
İyi. Başarılı. Şimdi şu şeyi zorlayalım bakalım biraz. Manı. Oğlum vites kaç alsam alayım. Araba gidiyor be. Of. Direksiyon şu an kilitlendi. Ön cam kırılmasaydı iyiydi. Ön camı buradan tutup kırabilir miyim acaba iyice? Yani yok edebilir miyim? Bakayım. Tutulmuyor. Oo, ne yaptım? Abo, araba ne hale geldi? Az bir şey çizdim ya. Bir şey olmaz ondan da. Ne hale aldı be araba. Çok iyi ya. Şu an var ya. En çok zevk aldığım videolardan biri diyebilirim. Bu araba bir harika. Sağdan nereye gidiyor? Bu yol nereye gidiyor acaba ya? Bu yol güzel bir yere gitmiyor. Belli ki bu yol güzel bir yere gitmiyor. İlerisi çok karışık gözüküyor. Biz bu yüzden sağdan gidelim. Harita şu an tam facecam'in arkasında da harita var arkadaşlar. Yani oraya bakarak gidiyorum yolları. Öyle çok da bilmiyorum yani ezberi. Haritalar güzel ama yollar karışık. Hepsi toprak olduğu için ayırt etmek biraz zor oluyor. Ve başladığımız yere geldik. Neyse biraz daha ileri gider, orada bırakırız. Bu yol güzel, çok hoşuma gidiyor. Bak en çok sevdiğim yolu göstereceğim size. Yanlışlıkla başladığımız yere geldik. Nasıl geldik bilmiyorum. Ama bir tur atıyormuşuz. Onu öğrendik. Hatta burada bitirelim ya. Başladığımız yerde bitirelim. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Araçların son halini gördünüz. Pert ettik. Ne man kaldı ne Ducato kaldı ortada. Bu tarz videonun devamını gelmesi için ve hangi aracı böyle taşımamı istiyorsanız onu da altta yorumlarda belirtin. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmadıysan abone olmayı unutma. Bildirimleri açaraktan canlı yayınlarımızdan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Bay bay.